Bak bunun ne işi var?
Çıkmaya çalışıyor bak bak.
Havada.
Böyle çok açık.
Burada.
Çabuk çabuk çabuk.
Gel yakaladım.
Tut gel tut.
Yakaladım. Kuyruğundan tut. Hadi ben kafasına niye kalayım? Bak ayağı.
Tut abi. Bak bak ağacı kıtladı ha.
Tamam sen kafadan tut bakayım. Şimdi at tamam.
Ayağı canlı daha iflah
Dur abi.
Bünyamin abi bak Bünyamin abi bırak.
olmaz.
Vermedim. Kuyruğu içeri de. Fırsat vermedim. Daha içeri gidiyordu koymadım. Duvara çıktı etti çıkamadı oradan. Eve yönlendi durdu.
Bünyamin abi bıraksana bu tarafını.
Böyle şöyle diyor ama koca sırga bir ihbar aldık Işıkpınar'da bir yılan olduğunu beyan etti oradaki oturan mahalle sakinleri. Ekip olarak arkadaşlarımızla birlikte geldik. İşte görüldüğü gibi yılanı etkisiz hale getirdik. Şu anda da canlı olarak hayvanat bahçesine götürmeyi düşünüyoruz. Av kutuya koysak sızar mı aradan?
Torbayı getir.
Sızar abi. Kutular arda arda.
Sızar mı aradan?
Ne?
De baktık yolun ortasından kocaman bir yılan geçti. Hemen itfaiyeyi aradık ve abilerimiz gelip yılanı aldılar.
Biz bisiklet sürüyorduk karşıda. İşte yılan da kapının oradan çıktı. Nereden geldi artık. Sonra itfaiye falan aradık. Evin içine girdi birkaç kez. Sonra bacağımıza dolanacaktı, kaçtık. Sonradan itfaiyeyi aradık. Teşekkürler geldikleri için.